Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yayınıma, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü oyunumuz ETS 2. Bunun sesi çok mu geliyor bilmiyorum ama. Arkadaşlar, yükümüz şöyle göstereyim. Buğday 19 ton. Şöyle tekrar nereden geçiyoruz? Finlandiya'nın Tampere şehrinden şöyle İsveç'e doğru gideceğiz arkadaşlar. Şurada biraz deniz yolculuğumuz var. Bana kolaylıklar, size keyifli izlemeler arkadaşlar. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
Sola dönün. Sağa dönmeye hazırlanın.
Döneriz bacı.
Sağa dönün.
Bu ses niye böyle olmuş ya? Allah Allah.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Araç var mı? Araç yok.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kullandık abla, kullandık. Aa, nasıl bir virajmış böyle.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Ne biçim bağırıyor be? Vay anasını. Yavaş, yerler yaş.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Yavaş abi.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kullandık abla.
Düz ilerleyin.
Zaten o taraflar kapalı. Nereden geçeyim oraya? Abla niye öyle söylüyorsun sen bana şimdi ha? Hiç selam da vermiyorsun lan ördek. Vay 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 vay. Vay baba vay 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 vay. Oğlum bunlar hiç selam vermiyorlar. Allah Allah. Wow. Yanımızdan jilet gibi geçti gitti ya.
Düz ilerleyin.
İlerleyelim bacı. Ha. Burası nasıl bir yolmuş böyle be. Yavaş. Yavaş, sakin ol abi.
Sola dönün.
Vay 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 vay.
Oo. Buralar güzelmiş arkadaşlar. Buralarda yaşamak lazım. Gerçek hayatta tabii ki. Oo, şuna bak. Haydi baba, haydi baba, haydi. Bastır abi, bastır, bastır, bastır. Bunlar hiç selam vermiyor arkadaş ya. Bu şoförler bizden değil herhalde. Onları sevmedim. Oo. Abi heyran yavaş kurban. Haydi baba, haydi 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 haydi. Ha. Benzinimiz var, benzinliğe gerek yok.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam abla, döneceğiz. Ha, yavaş yap iyicene. Gelme.
Sağa dönün.
Aa, yağmur başladı burada. Burada yağmur başladı abi. Of, mübarek ne hoş yağıyor. Keşke şimdi biraz burada olsa yağsa. Böyle havayı bir serinletse. Of of. Ne güzel olur be.
Haydi bastır abim, bastır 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 bastır. Ha.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hakikat mi ya? Aa, çıkak buradan.
Sağ çıkışı kullanın.
Tamam abla. Ha. Yavaş, sakin. Oo. Aynalarda ısıtma yokmuş ya. Olsa da iyiydi. Yavaş abi yavaş. Yerler yaş yavaş. Yavaş abi yerler yaş dedik da. Ha, gözden kurban senin. Gemiye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Aa,
Düz ilerleyin.
burada yeşil dalga var. 3 ışığa da yeşilde geçtim. Vay be. Helal olsun. Siz bu işi yaparsınız.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yapma. Ben buradan dönerim kardeş arka.
Sağ çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın.
Buradan nasıl döneceğiz abla?
Sola dönün.
Ha. Aha da gemiye yaklaştı. Yükü gemiye bindireceğiz arkadaşlar. Finlandiya'dan İsveç'e. Ha. Sakin abim. Sakin. Yavaş. Aa, oraya ne düşmüş? Ne yapmışsınız la oraya hele?
Sola dönmeye hazırlanın.
Tamam abla.
Sola dönün.
Buradan. Tamam, döndük. Abi siz niye bekliyorsunuz? Sıra mı çok? Ben geçip gidem ya. Abi la buradan geçip gidem ben. Ha. Aha da gemiye geldik. Oo, ağır ol kardeş. Aha bir tane daha orada var. Aa, şöyle bir etrafa bakak mı ya? Bir sıfır kamerasıyla böyle bir etrafa bakak mı arkadaşlar? Oo. Neyse. İşimize bakalım kardeş. Burada yükümüz var. 368 kilometre diyor. Bunu bırakınca kaç kilometre diye bir gemiden geçince. 368 368 ha.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Hesapla bacı. Ha. 207 kilometre tasarruf ettik arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Burası gemi. Gemiye kaç para verdiğimizi hatırlamıyorum. Benim unuttum, bakmadım da. Ula buradan mı geçeceğiz? Bunlar niye orada bekliyorlar? Kardeşler niye bekliyor? Allah Allah. Aa, burada ücret mi kesiyorsunuz? Allah Allah. Abi. Abi döneceğiz ha.
Sağa dönün.
He tamam. Döneceğiz abla, biliyoruz. Var mı bir şey abi? Oo. Biraz geri çıkar. Hadi. Hadi kalk.
Hı. Daha burada yağmur yok. Kapatak bunları. Abi. Abi abi. Araba çekmiyor mi? Kurban olan ben sana. Niye yavaş gidiyorsun? Of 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 of. Hmm. Haydının kurban haydının. Haydının o. Dön, dön. Niye?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Ha. Kardeş oradan dönecek.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bize oradan yol yok ki. Kardeş sen git oradan. Biz oradan gelemeyiz. Biz böyle buradan geleceğiz babu. Kardeş. Oralar bize ters. Ha. Ama böyle zaten az bir şey yolumuz kaldı. Sana selam vermeyeceğim. Siz selam almışsınız. Ama gerçi bunlar belki İsveçliler o yüzden olabilirler ha. Hı? Bakalım hele. Yok bu da almadı ya. O da almadı kardeş, o da almadı. Abi söz almayın ya. Ben aleyküm selam diyeceğim o zaman. Selamım yerde kalmasın. Heh. Şey havada kalmasın yerde derken. Ula. Ula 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 ula. Aha. Aha amcalar. Amca yakalamış vallahi bir taneyi. Amca otomobili yakalamış. Tır değildi ama. Abi. Abi buralar virajlı, dikkat et. Abi. Kurban olayım ben sana abi. Ya bizim bu far yanmıyor mu? Bana mı öyle? Yok yanıyor.
Sollayacaksın yani he. Geç hadi solla. Ha. Git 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 git. Paşa kelle yetiştireceğiz siz herhalde. Gidin. Paşa sizi bekliyor ha.
Düz ilerleyin.
Tamam abla. Düz ilerleyeceğiz. Aha. Burada niye fren yaptılar? Fren niye yaptınız babu? Ben bunu sollayabilir miyim? Sinyalimi verem sollayam ya. Ha? Abi bak. Şimdi kadar yavaş gidin. Seni sollamaya çıktım, hızlandım bak, böyle olmuyor bak. Bak. Bak hele. Alo. La ben kime söyleyeyim? Yavaş git bak, buralar virajlı. Hı, sağa geçecek mi? Ha. Geçtim bak. Ha. Aha. Burada yol çalışması mı var? Ulan. Tam zamanında sollamışık ha. Yoksa vallahi bariyerlere
Düz ilerleyin.
kafa üstü girecektik neredeyse. Abi sen sağa dönüyorsun, ben o zaman seni sollayayım ama böyle buradan. Tamam abi, sen yolun açık olsun. Güle güle. Güle güle kardeş, güle güle. Ha bu abi bize yol verir. Verir verir. Biraz virajlıdır burası ama. Dur abi, burası virajlıdır. Aa, tünel de var. Ha. Şimdi burada seni sollayayım kardeş. Abi. Abi abi. Aha.
Sağdan devam edin.
Abi az kaldı ha. Ula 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 ula.
Sağ çıkışı kullanın.
Abi yavaş, abi yavaş. Kurban olam ben sana yavaş. Ha. Buralar hep bir bariyer. Bariyerlere gömmeyek biliyor musunuz arkadaşlar? Ha. Ula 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 ula.
Sağa dönün.
Burada zaten kimse gelmez. Ha. O niye bizim şeritten geliyor? Allah Allah. Bak bizim şeritten geliyor ya. Allah Allah. Torba torba fasulye.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam bacı. Bacı hemen sağa döneceğiz buradan. Bu ışık.
Sağa dönün.
Nereden ama ışık yani ya? Işığı görmüyorsun mi? Allah Allah. Gerisi ki bize ceza yazdırasın değil mi ya? Hain adam seni. Ya. Vallahi ya. Ha. Döndük şimdi. Evet arkadaşlar. Yükümüzü
Sağa dönmeye hazırlanın.
teslim edeceğiz. Az kaldı.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Bunu YouTube'da ve TikTok'ta paylaşacağım. Allah izin ederse. Sizlerden ricam YouTube'da abone olmak, yorum yapmak, beğeni atmak, TikTok'ta ise takip etmek,
Sağa dönün.
yorum yapmak, beğeni atmak arkadaşlar.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Çok şükür, çok şükür. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki yayında, videoda, shorts'ta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.